Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cemaat-i Müslümin ihvan-ı din. Cenab-ı Rabbimiz bizleri Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna layık eylesin. Çıkmış olduğumuz bu ulvi yolculukta Rabbimiz bize yardım eylesin. kırk hadis derslerimizin tamamına ulaşabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Yoluna yoldaş eylesin. Dostlarına hizmetkar eylesin. Kardeşlerim, hadis okumak, hadis dinlemek çok büyük bir nimettir. Rabbim ona layık olabilmeyi nasip eylesin. Okudukça derecemizin yükselmesini, affedilmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Amin. Meclisimiz mübarek ve müteyemmen olsun. Amin. Kardeşlerim, kırk hadis derslerimizin ilk birinci hadisini bugün nasip olursa görmüş olacağız. Hadis niyetle alakalı olacak. Niyetlerimiz nedenli? Niyeti nasıl yapmalıyız? Niyet nedir? Niyet hangi uzvun işidir? Bunu öncelikle görmemiz uygun olacaktır. Kardeşlerim, niyet kastul kalbi, kalbin kastetmesidir. Niyet yani bedende kalbin işidir. Tamam, dil de niyet edebilir. Ancak dil kalple beraber aynı şeyi kastetmezse o zaman amellerde makbul olmayacaktır. Dolayısıyla niyetin asıl mevzisi, mevkisi, yeri, uzvu kalptir. Dolayısıyla yapacağımız tüm amelleri kalbin kalbin iyi ayarlaması gerekiyor. Kalpten yapmamız gerekiyor. Kalpten yapılmayan hiçbir amel belki de kabul edilmeyecektir. Şimdi bununla alakalı hadis-i şerife girmiş olalım. An emiril müminin Ebi Hafs'ın Ömer ibn Hattab radıyallahu anh. Emiril müminin Hafs annemizin babası Ömer bin Hattab Efendimiz'den rivayet edilen hadisi şerif. Kale, şöyle diyor Ömer Efendimiz. Semi'tu Resulallahi. Allah Resulü'nden şöyle işittim. Yekulu diyordu. İnnemel a'malu bin niyyat. İnnemel a'malu Ancak ameller bin niyat, niyetlere göre değerlendirilir. Niyetlerin nispetinde değer kazanır. Niyet neyse ona göre değerlendirmeye alınır. Onun için niyetleri önce sağlam yapmamız lazım. Birçok alimimiz, evliyaullah, Allah dostları önce niyetin düzeltilmesini beyan buyurmuşlardır. Niyet sağlam olacak. Bir işe girişmeden önce niyetimizi sağlam yapacağız. Yani biraz önce de ifade ettiğimiz gibi kalpten çok isteyeceğiz onu. Kalbi, kalbi o işe odaklayacağız. O zaman niyet sağlamdır. Niyet sağlam olunca da amel de makbul olacak Allah'ın izniyle. Şimdi ameller niyetlere göre değer kazanır. Burada amellerden kasıt tabii ki şer'i amellerdir. Şer'i, fıkhi, dini amellerdir. Onun için burada niyetsiz amel asla makbul olmayacak. İşte gusül, namaz, oruç, hac, bunlar niyetsiz asla kabul edilmez. Onun için niyet kalp işidir. Kalple beraber dil de yaparsa amel de Allah'ın izniyle makbul olacaktır. Şimdi kardeşlerim, hadis ezberi. kırk hadis derslerinde biz hem hadis dinleyelim, hem ezberleyelim, hem de onu aktaralım dedik. Şimdi sadece hadisin bunu, bu bölümünü almış olsa kişi, ameller niyetlere göredir. İnanın, inanın şu hadisle bile hayatın birçok alanında biz değişiklik yaşarız. Bakınız, bu konuyla alakalı Ahmet bin Hanbel ve İmam-ı Şafii Efendimiz şöyle söylerler. Bu hadis, yani innemel a'malu bin niyyat hadisi ilmin üçte biridir. İmam Beyhaki ve diğer alimler ise bunun neden dolayı ilmin üçte biri olduğunu beyan ederken kalp niyeti yapan uzuvdur. Dolayısıyla niyet tektir. Bu da kalp işidir. Onun için çok önem arz eder. Yine İmam-ı Şafii Efendimiz'den rivayet, bu hadis var ya, işte innemel amalu bin niyat hadisi, kısaca ezberleyebilirsiniz. İnnemel amalu bin niyat, Türkçesini de ezberleyebilirsiniz.
Ameller niyetlere göre değer kazanır. Bu hadis var ya, fıkıhtan tam yetmiş kısmı, yetmiş babı ele alır diyor. Yine ulemadan bir topluluk şöyle buyurur. Bu hadis İslam'ın üçte biridir. Yani çok önem arz ediyor. İlk hadisimiz, niyetle alakalı olan bu hadis çok önemlidir. Hadise geçelim. Ve innema likulli imri'in ma neva. Şimdi ameller niyetlere göre değer kazanır. O halde kim neye niyet ettiyse ona o verilir. Yani ne niyetle girildiyse, hangi din işinde ne niyetle girildiyse o onundur. Dolayısıyla niyetin en sağlamlılığı Allah için olmasıdır. Bir ameli, dünyevi veya uhrevi, fıkhi, şer'i, ameli olan bu işe girildiğinde bunu ya Rabbi ben senin rızan için yapıyorum. Lillahi Teala. Allah için. Sadece Allah için. Mahza Allah için. Sırf Allah için. En makbul niyet budur. Niyeti sağlam olanın ameli de sağlamdır Allah'ın izniyle. İşte niyet neyse o doğrultudadır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve innema likulli imri'in ma neva. Herkes niyet ettiğini bulacaktır. Femen, her kim kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi, her kimin hicreti Allah ve Resulüne ise. Şimdi hicret esnasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına bunu söylüyor. Mekke'den Medine'ye hicret edilecek. Hicret nedir? Bir diyardan başka bir diyara geçiştir. Bu maddi hicrettir. Bir de manevi hicret vardır. İnsan bulunduğu konumdan başka bir konuma geçer. Yani dalalet yolundan hidayet yoluna geçiş manevi bir hicrettir. İşte bu hicreti ele aldığımızda her kim hicretini Allah ve Resulüne yaparsa, Ya Rabbi ben hicret ediyorum. Evet, geliyorum, gidiyorum. Nereye? Allah'a ve Resulüne. Evet. Olursa fehicretu ilallahi ve rasulihi. Onun hicreti Allah ve Resulünedir. Niye? Niyeti sağlam çünkü. Allah'a ve Resulüne hicret etmeyi niyet etti. Bu maddi bir hicretti. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi manevi hicret insanın dalalet çukurundan hidayet nuruna geçiş yapması. İnsan haline bir bakacak. Bir muhasebe edecek. Benim durumum ne? Ben dalalet çukurunda mıyım? Yani sapıklıkta mıyım? Yanlış yollarda mıyım? Hayatına bir bakacak. Allah'ın razı olduğu bir hayat mı? Değil mi? Razı olmadığı bir hayatsa, razı olduğu bir hayata geçiş de manevi hicrettir. Bunu iyi ayarlamalı, bu niyeti sağlam yapmalı. Ben namazsızım.
Oruçsuzum. Allah'ın yolunda değilim. Hayatım heba oldu gidiyor. Bir ömür bir hiç olacak. O zaman tövbe ile beraber. Ya Rabbi ben ne yaptım? Ne ettim? Gidişatım iyi değil. Tövbe ediyorum, sana geliyorum, sana yöneliyorum ya Rabbi diyerek manevi hicreti yaparsa niyeti sağlamdır. Dolayısıyla hicreti Allah ve Resulüne olacaktır. Bunu hicret esnasında söyledi Efendimiz. Sonra ve men kânet hicretuhu li dünya, her kimin hicreti dünyalık bir yusibuha, kendisine isabet edecek bir dünyalık şey içinse, ev imraatin veyahut bir kadın ki yenkihuha, onunla evlenecek. Hicret esnasında Mekke'den Medine'ye gelecek. Evet, bir kadın için, nikah için, evlilik için ise veyahut dünyalık bir şey kendisine isabet etsin ise onun niyeti de fehicretuhu ila ma hacera ileyhi. Ne niyetle geldiyse hicreti, hicreti onadır. Dolayısıyla niyetlerimizi sağlam yapmalıyız. Hangi ameli yaparsak yapalım, niyet Allah için olmalı. Onun için tashihun niye, niyetin sağlam oluşunu İmam Rabbani Hazretlerimiz ve birçok tasavvuf erbabı, meşayih-i kiram hazaratı önce müridanına bunu söylemiştir. Onun için hadis kitaplarında yer alan ilk hadis de niyetle alakalıdır. Bu da çok manidar oldu. Dersimizin ilk hadisi niyetle alakalı olduğu için niyetlerimizi toparlıyoruz. Ne diyoruz? Ya Rabbi senin için yapıyorum. Şu an hadis dersine başladım. Senin için yapıyorum. Senin rızan için yapıyorum. Sadece ve sadece mahsa senin hoşnutluğun için, senin memnuniyetin için yapıyorum. Resulullah için yapıyorum. O benden hoşnut olsun, o benden memnun olsun için yapıyorum. İşte bu niyet sağlam niyettir. İşte ancak ameller niyetlere göre değer kazanır. Ameller niyetlere göre değer kazanacaktır. Ahirette ne yaptıysak niyetler ortaya çıkacak. Zira başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem اِنَّ اللّٰهَ لَا يَنْظُرُ اِلَى اَجْسَامِكُمْ ve لَا اِلَى سُوَرِكُمْ وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Allahu Teala Hazretleri sizin suretlerinize, cisimlerinize, fiziklerinize bakmayacak. Neye bakacak? Velakin yanzuru ila kulubikum. Kalplerinizdeki niyetlere bakacak. Ve o doğrultuda ve amalukum, yaptığınız amellere bakacak. Ahirette ameller ve kalpteki niyetler şöyle yan yana gelecek. Bir amel, bir de niyet. Eğer yapılan amel iyi niyetle yapılmadıysa, İyi niyetle yapılmadıysa ki iyi niyet Allah için olmalıydı. Olmazsa o zaman Allah kabul etmeyecek. Peki Allah kimden kabul ediyordu? Estağfirullah. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttakin. Ancak Allah muttaki kullarından ameli kabul edecektir. Kimdir o muttaki kullar? İyi niyetli olanlar. Kalbinde iyi niyet güdenler. Hüsnü niyet güdenler. Bu niyeti güzel becerenler. Allah için olduğuna kani olanlar. Kalp buna kesinlikle kani olacak. O zaman Allah da amelleri kabul edecektir. Ameller ancak niyetlere göredir. Şimdi hadisi tekrar edecek olursak kardeşlerim, Allah nasip ederse başlatmış olduğumuz bu kırk hadis derslerinde ezberleyebilirsek ne mutlu. Arapçasını ezberleyebilen Arapçasını ezberlesin. Ezberleyemeyenler en azından Türkçesini ezberlesin, iyice bellesin, kalbine nakşetsin, sonra onu birilerine aktarsın. Düşünün, bir meclis kuruyorsunuz, misafirliğe gidiyorsunuz veya misafiriniz geliyor veyahut herhangi bir mecliste, mekanda konuştuğunuz ya ayet ya hadis. Ne mübarek insansın sen. Ne iyi bir kulsun sen. Gidişatın çok güzel. Allah mübarek eylesin. Onun için boş konuşmaktan da insan bilgi sahibi olduğu zaman arınmış olacaktır. Cenab-ı Hak hepimizi muvaffak eylesin. Hadisimizi toparlıyoruz. kırk hadis derslerimizin ilki, birincisi niyetle alakalı olan şu hadis-i şerif. İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göre değerlendirilir. Dolayısıyla her kim neye niyet ettiyse o ona verilecektir. Her kimin hicreti Allah ve Resulü neyse, kastı buysa, niyeti buysa onun hicreti Allah ve Resulünedir. Her kimin hicreti kendisine isabet edecek herhangi bir dünyalık veyahut evlenmek için bir kadınaysa, neye niyet ettiyse hicreti onadır. Cenab-ı Hak niyetlerimizi sağlam yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. <clears throat> Öyle ameller var ki niyetsiz kabul edilmiyor. Ama şunu da unutmamak lazım kardeşlerim. Öyle de niyetler var ki amelsiz insana ecir veriyor, fazilet veriyor, derece veriyor. Bunu Hacı Mahmud Efendi Hazretlerimiz, üstadımız, şeyhimiz de ara ara dile getirirdi. Şöyle derdi: olmadı ama niyetten kazandın. Bazen bir şeye çok niyet edersiniz. Gerçekten onu çok yapmak istersiniz. Kalbiniz onu çok arzular. Fakat takdir ilahi, Olmaz. Fırsat ele geçmez. Nasip değildir ama niyetten kazanmış oluyoruz. Mesela örnek verelim. Annenize babanıza iyilik yapmak istediniz. Aldığınız maaştan bir miktar annenize babanıza göndermek istediniz. Fakat nasip olmadı. Bir engel çıktı. Yani o parayı belki kendinize veya ehlinize, çoluk çocuğa harcamak durumunda kaldınız. O fırsat nasip olmadı. İnanın niyet ettiğiniz anda amel gerçekleşmese bile niyetten kazanmış oluyoruz. Onun için niyet çok önemlidir. Niyet kalp işidir, dil işi değildir. Dolayısıyla ibadetlerimize başlarken dille yaptığımız o niyetler eğer kalple mutabakat sağlamazsa o zaman sıkıntıdır. Dolayısıyla niyet kalp işidir. Kalpten yapılan niyetler amellere tesir edecek, kabulüne şayan olacak. Onun için niyetlerimizi tashih yani düzeltme zamanıdır. Tekrar şöyle bir kendimizi gözden geçirelim. Amellerimizdeki niyetlerimiz ne kadar sağlamdır? Cenab-ı Hak niyetlerimizi çok sağlam yapmayı bizlere nasip eylesin. Birçok amelleri niyetle kazanabilmeyi. Aa, ahirete geldik baktık ki ben o ameli yapmadım ama Allah bana yapılmış kabul etmiş. Yani onu makbulinden saymış. İşte niyetin sağlamlığı belki önümüze birçok şeyi getirecektir. Örnekler çoğalabilir. Sizler, biz buradan az şey söyleyelim, siz çok şey anlayın. Onun için niyetle kazanacağımız birçok ameller e, Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Rabbim sohbetimizi kabul, tesirini halk eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.